Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon 1.4 150 DSG aracımız için bir yayın başlattık. Ne işlem yapmışız? Arka kısma difüzör takmışız. Bu difüzör modeli aero tamponun üzerindeki modeli anımsatıyor. Sağ sol tek tek isteyen müşterilerimiz için aero tampon takmadan da bu difüzörümüzün montajını yaparak gayet güzel aero tampon edası verebiliriz. Ürünlerimiz online satış sitemizde olması gerekiyor. Şöyle gösterelim. Egzoz ucu olarak Akrapovic uygulanmış. Mavi renkte parlak gerçek karbon. Borularımızın tamamı 60'lık krom olarak yapılmıştır. Akrapovic'lere birkaç punta hırsızlık için önlem amaçlı olarak yapıyoruz. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar buradakiler kromdur. Burada bir Y pipe'ımız var. Yani arka tarafın sağ ve sol tarafın aktif olarak çalışması için ayraç diyoruz biz buna. Patent dirsek de yapıyoruz. Arkasında bir flanşımız var. İstendiği zaman rahatlıkla sökülebilsin diye. Burayı kaynaklı yapmıyoruz ki rahatlıkla sökülebilsin, problem yaşanmasın diye. Gayet güzel oldu. Arka kısımlara devam ediyoruz. Komple el işçiliğiyle gördüğünüz gibi hassas bir şekilde ince ince işliyoruz. Gelmişiz ön kısma kadar. Arabada downpipe ve yazılım yoktur. Transmisyon millerimiz var. Direkt burada lastik papuçlarını tutacak şekilde cıvata kullanmıyoruz. Varex'imizin arka kısımları yine 8 milim flanşlı. Ön kısmı direkt orijinaldeki buradaki katalitik konvektöre girecek şekildedir. Downpipe dediğimiz malzeme bunun yerine takılıyor. Katalitik konvektör çıkartıldıktan sonra buraya direkt geliyor, orijinalde olduğu gibi kelepçeli veya flanşlı olarak yapıp devam ediyoruz. Genelde kelepçeli orijinal gibi oluyor. Arabada kat iptal yazılım yoktur. İndirelim. Güzel bir çalışma oldu. Bu arada Varex'lerle alakalı genelde videolarda belirtiyorum. Tekrar tekrar belirteyim. Arkadaşlar Honda'larda duyduğunuz o cırtlak sesleri Varex'ler vermiyor. Bu motoruyla alakalı bir şeydir. Biz Varex'e mevcuttaki sistemin kumandalı olması, yani açıp kapanması için verdiğimiz isimdir bu. Yani arabanıza varex taktığınız zaman BMW bir arabayı Honda gibi cırtlak ses almazsınız. Her arabada motorda değişir. Ayrıca sadece bir çeşit varex yoktur. Gördüğünüz gibi yassısı, yuvarlağı, uzunu, kısası, büyüğü, küçüğü, ortadan girip yandan çıkanı birçok modeli mevcuttur. Ha, piyasada bu kadar model olmayabilir ama bizde mevcuttur yani. Bizim ürünlerimiz var. Haricen spor susturucu, rezonör dediğimiz ürünlerle istediğimiz sesleri, tokluğu yakalayabilmek için farklı ebatlarda, farklı şekillerde ürünlerimiz mevcuttur. Ürünlerimizde gördüğünüz gibi ebatlar, yine egzoz sepeti ürünleri. İstendiği şekilde iç kısımları yıldızlı, yıldızsız, istenene göre yapılabilir. Böyle genel bir bilgi vermiş olalım ki çok fazla soru geliyor. En azından bir videoda birine denk gelir. Biz de birkaç soruya cevap vermekten kurtulmuş oluruz. Güzel bir çalışma oldu. Arabamız şu iki yakışıklı beyefendinin Uygur Türk'ü. Birazdan yakalarsak konuşturacağız onları. Evet, kumanda alalım. Aldık kumandayı. Hazır mıyız? Maestro. Evet, sessiz moda geçiyoruz.
Sessiz modda downpipe yazılıma girilmediği için araba orijinale yakın sessizlikte. Eğer arabada çok üst düzey bir ses istiyorsak, downpipe yazılım gireceksek ikinci Varex'i öneriyoruz. Kapattığımız zaman orijinal gibi sessiz olması için. Açıkta sonra gazlıyoruz. Evet, dışarıdayız. Arabadan duman çıkmıyor arkadaşlar. Buhar, araba benzinli olduğu için benzinli arabalarda duman olayı dizellerde olduğu gibi olmaz. Buhardır bu. Hava soğuk. Bizim ağzımızdan da buhar çıkıyor. Soran olacaktır muhakkak. Artık klişe sorulara alıştığımız için böyle kısa kısa genel bilgiler paylaşıyoruz. Kimyasal bir tepkime reaksiyon. Yoğunlaşma var. Yapıştır. Çıkan ses DSG fart deniyor. Ara gazda böyle partlatma deniyor. Farklı isimler kullanılabiliyor. Bu sesler downpipe yazılımı olmadan da görüldüğü üzere yine üst seviyelerde alınabiliyor. Ama tabii bu downpipe yazılıma girildiği zaman bu sesler çok daha üst segmentlere çıkartılabiliyor. Ya ben yazılım istemiyorum, arabamın öyle olmasın, böyle olmasın. Bu çıkan ses çoğu araba için idealdir arkadaşlar. Olmuş mu?
Güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Güvenebiliriz.
Yol çok müsait değil ama gördüğünüz gibi çatara patara yine keyif verecek üst seviyelerde downpipe yazılıma girmeden de sesler alınabiliyor. Arkadaşlar adres Egzoz Sepeti. Cumartesi bugün. Günü bitirdik. O yüzden şu anda dükkanımız boş. Artık bu arabamızı teslim edip temizliğimizi yapıp çıkacağız inşallah.
Evet, arabamızın sahibi ve yakışıklı kardeşini şöyle alabilir miyiz? Gel kaçma, gel kadrajdasın, gel, gel kaçma. Gel konuşalım, gel. Nasıl olmuş abi, beğendin mi?
Araç yani ben çok beğendim. Güzel olmuş. Sesi de çok beğendim. Ben de Instagram adresini görerek gelmiştim buraya. Yani şüphesiz güveniyorum size. Başka adresi, başka arkadaşlara da tavsiye ediyorum burasını.
Allah razı olsun.
Egzoz Sepeti.
Şimdi sen internetteki bizim baktığımız videomuzda downpipe yazılımlı olanı beğenmiştin aslında.
Evet, o evet doğru.
O çok üst segmentte bir sesti.
Evet.
Yazılım konusunda emin olamadın.
Evet.
Bu ses çıkan ses sana yeterli mi?
Bana yeterli bu. Bayağı yeterli bana.
Yeterli değil mi abi? Yeterli. Hoşuna gitti, işçiliği beğendin.
Beğendim.
Esnaflığımızı beğendin.
Beğendim, beğendim.
Abi teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Size teşekkür ederim.
Allah kaza bela vermesin.
Sağ ol, teşekkürler.
Güzel günlerde kullanın inşallah. Hoşça kalın. Sağ olun. Arkadaşlar güzel iki kardeşimiz de bir utangaç olsa da bir yayının sonuna geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.